Merhaba arkadaşlar. Bugün yani oyuncaklarımızı tanıtacağız.
Sonra da Hot Wheels bu yarış pistinden fırlatıp bu.
Buraya. Sarı şeyin içine.
Evet. Hemen Hot Wheels'larımızı gösterelim.
Evet.
En tepede böyle bir mavi Hot Wheels'ımız var.
Anne anne.
Efendim anneciğim.
Bu da buraya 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 bunu getiren kazanır.
Diye tabi bu.
Ama buraya getir.
Evet.
Buraya getir.
O bisikletli araba. Göster bakalım Emir bisikletli arabamızı.
Arkasını gör.
Arkasının bisikletini de göster. Arkasında da böyle bisikletimiz var.
Aa motor motor motor.
Evet. Bir tane böyle siyah bir Hot Wheels'ımız. Bir tane mor bir Hot Wheels'ımız var.
Burada da siyah Hot Wheels var. Anne.
Üstü açık.
Anne bak, iki tane siyah araba.
Evet. Bir tane de böyle siyah bir yarış arabası olan Hot
Evet, burada beyaz
Ben
Wheels'ımız.
var, burada mavi var, burada da basılıyor.
ya arabası bu.
Bak anne.
Dede arabası.
Evet anneciğim. Bir tane mavi Hot Wheels'ımız.
Dede arabası.
Bir tane de beyaz Hot Wheels'ımız var.
Anne.
Bir de burada neyimiz var?
Dede arabamız. Anne dedemizin arabasına benziyor.
Evet. Evet, burada da harika kanatlarımız var. Bir tane kırmızı,
Ama ama dedemin arabası mavi değildir.
Dede ne?
bir tane lacivert, bir tane mavi, bir tane de yeşil. Evet, şimdi hazırsak biz fırlatmaya başlıyoruz.
Başlayalım.
Emir siyah arabasıyla yarışacak. Miraç da bu siyah arabayla yarışacak. Koyun yerlerinize.
Ben üstünde.
Önce biri, önce biriyle, hangisiyle?
Ben bunu yapacağım. Nasıl önce?
Wow, o kadar fırlattı.
Benim öndekini.
Şöyle kenara çekil bakalım.
Ne? Kesin.
Oo, göremedim. Bir daha fırlat Emir. Oraya kadar fırladı. Evet, sıra Miraç'ta. Hadi Miraç.
Dedemin babası dedi.
Wow. Az kalsın yukarı kadar çıkacaktı. Ay, çok az kalmıştı.
Ama yine sana gelecekti.
Evet.
<laughs> Babamın dede babasının.
Altına gitti.
Neyse diğerlerini de ne? Bir dakika.
Hadi bakalım. Sarı şeyin içine gelen kazanır. Hızlı fırlat.
Zaten
Hızlı fırlatamıyor musun? Tekrar dene o zaman.
Zaten
<laughs> Başka arabayı abisi. Şu siyah arabayı Emir'e ver, bir de Emir onunla fırlatsın.
Anne gitme.
Bu diyor. Bu. Tamam.
Tamam, istediğin tamam.
O çok güzel bu.
O çok mu güçlü? Tamam, onu fırlat. Hadi bakalım.
Ah.
Aa, yavaş. Biraz dikkatli ol. Evet, Hot Wheels'ımızı taktık. Tekrar buradayız. Hadi bakalım fırlatın. Hadi be.
Yakalanmıştı.
Evet, aç bakalım.
Ama ama.
Yavaş, elini çek oradan. Elin orada olursa çarpar eline. Hadi be. Hadi be. <laughs> Evet, yapabilirsiniz. Hadi. Çok az kaldı. Tekrar. Tekrar. <laughs>
Dede babasını geldim. Dede babasını babasını geldik.
Evet, dedi arabanın kafasına geldi.
Evet. Ay.
Oy.
Abamı boyadım.
Hadi bakalım, bu yarışın kazananı kim olacak?
Abamı boyadım.
Ben alacağım.
Abamı boyadım ben. Abamı.
Ama orada arka kanatlar var.
Olsun, harika kanatlar size bir zararı yok ki.
Anne.
Anne şuraya koysak.
Abamı boyadım.
Harika kanatlarımı tamam oraya koyalım. Evet, hadi.
Biraz yana geçebilir miyim anne?
Geç annem, hadi bas bakalım.
Acet niçin? Abi.
Gitmiyor mu mavi?
Evet.
Siyahları dene.
Bu diyor.
Hadi be.
Çok az kalmıştı.
Anne ben şuraya kadar geleceğim.
Tamam, hadi bakalım.
Yüz puanı.
Aç bakalım orayı.
Anne bak bu, bu yüz puan diyor.
<laughs>
yüz puan mı diyor?
Evet, yüz puanlara kazanıyor.
Tamam.
Hocam hocam.
Bacağın mı acıdı? Tamam, hadi tekrar dene. Abin kazanıyor.
Anne orada diyor abam.
Bak be, şuraya kadar koydu, şuraya kadar değdirdi.
Orada. Baba yardım dedim.
Emir çekil anneciğim oradan. Bak göremiyoruz. Uzun uğraşların sonucunda Miraç sonunda sarı şeyin içinde kaldırabildi arabasını. Videomuz bu kadardı arkadaşlar.
Hepinizi çok seviyoruz. Aşağıdan tıklamayı unutmayın. Zile dokunmayı unutmayın. Gördün mü?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Gördün mü anne?
Sevgiyle patilendiniz.
Gördün mü?
Tamam, hadi bay bay yap.
Bye bye.
Sen de yap.